Selamlar herkese, hoş geldiniz konsol üssüne. Ben Murat Sönmez ve karşınızda da Guardians of the Galaxy Telltale'ın yeni oyunu. Yanımda Onur yok gördüğünüz üzere. Zaten bu hafta içerisinde Onur maalesef olamayacak. Geçen hafta da yoktu ama gelecek haftadan itibaren Onur yanımda olacak. Nerede diyorsanız Onur'u bayağı corporate evil'lar aldılar, oturttular bir sandalyeye. Sabahtan akşama kadar mesai yaptırtıyorlar. Hatta mesai bittikten sonra da mesai yaptırtıyorlar. O yüzden kendisi bu aralar bir jelibon kıvamına gelmiş bir şekilde oradan oraya akarak ilerliyor. O yüzden <laughs> gelemedi arkadaşlar video çekimlerine. Bu hafta ve geçtiğimiz haftada yoktu. Bu hafta içerisinde de olmayacak ama gelecek haftadan itibaren biraz hafifleyecek onun da işleri ve tekrar iki kişi videolara devam edeceğiz. Biraz daha bana biraz daha katlanacaksınız yani. Kısacası evet, şuradan hemen başlayalım. Guardians of the Galaxy. Geçen hafta da daha doğrusu 2 hafta önce, belki de geçen hafta hatırlayamadım vallahi şimdi. Bir incelemesini yapmıştık. Filmin incelemesini yapmıştık. Şimdi oyun üzerinde de biraz konuşalım istiyorum. Oyun aslında filmden çok kısa bir süre önce, 3-5 gün önce çıktı ama bugüne nasipmiş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu film biliyorsunuz zaten müzikler çok ön planda. 80'lerin müzikleri, işte Quill devamlı Walkman'inden o zamanın müziklerini çalıyor. Oyunda da buna çok önemli bir yer vermişler. Arkada çalan müzik mesela oldukça güzel. Yani oyunun müzikleri 10 numara. İlk başta girer girmez bunu anlıyorsunuz. Ondan sonra ama bakalım oyun içerisinde neler var. Telltale kendini aşmış mı? Aşmaya çalışmış mı? Neler yapmış? Ona şimdi bakacağız. Şimdi klasik Telltale'in zaten numaraları var biliyorsunuz ama ben bu arada Walking Dead'in ikinci sezonundan beri Telltale oyunlarını çok fazla oynamadım. Onu hemen araya sıkıştırayım. Yani Borderlands çıktı, başka seriler çıktı, Fable çıktı sanıyorum. Onları çok oynamadım. Onu da göz önünde bulundurun. Belki söyleyeceğim bazı şeyler önceki oyunlarda da yeni gelmiş olabilir. Belki bu oyunda gelmemiştir. Ondan önceki oyunlarda gelmiştir ama ben bilmiyor olabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Evet. Destroyer her zamanki gibi kapıyı zorluyor. Şimdi Gamora hakkında bir iki bir şey söyleyeceğim zaten.
That door's not gonna budge so easily.
<laughs> Yeah, well.
Tipler içerisinde sadece bizim Raccoon'la Groot Groot'a benziyor.
Okay, so this gun ain't totally operational.
Onun dışındakiler filmdeki tiplerle alakalı değil. Şimdi alakalı olmalı mı olmamalı mı orasını bilemiyorum.
And it only has one shot. But think of it as a feature. Yeah. I mean, you can't Enough energy to atomize a biggish moon or smallish planet without some drawbacks.
Klasik Telltale oyunlarına alışık olduğumuz bir zaman süreci içerisinde hemen hızlıca cevap verme.
Okay.
Verdiğin cevabı karşıdaki karakterin hatırlıyor olması hala devam ediyor.
We'll find another way in. Thanks for understanding, Pete. I'll make sure you're not in the blast radius when this sucker finally comes off.
Üzerine de bir şey konulmuş mu derseniz hayır, konulmamış. Şimdi dediğim gibi filmdeki tiplere çok benzemiyorlar ama ben hiç bunun çizgi romanını okumadım. Belki çizgi romanıyla bir bağlantısı vardır tiplerin. Ama ben filmden sonra açıkçası tipleri biraz yadırgadım desem yalan olmaz. Şimdi şuna bir işte bakıyoruz, bu ne yapıyor Destroyer? Onu orada öyle açabileceğini zannediyor ama tabii ki de açamayacak. Yani şurada bir şey var mesela. Bak diyor oraya.
Think I see a way over.
Buradan gidebiliriz.
Tread lightly, Star-Lord. Thanos must not detect our presence.
Thanos ilk filmde böyle galaksiye karşı oturmuş, tahtında kurulmuş böyle keyif çatan bir eleman vardı hatırlarsanız.
I'm not gonna tread at all.
Oydu. Oyunda onun peşindeyiz. Hafif spoiler'a gidecek. Oyunun başı bu bu arada. Çok fazla spoiler vermemeye çalışacağım ama bazı şeyler göstermek için de ufak bir spoiler vereceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bizim Quill'in şeyi var. Uçan botları var. Onu kullanmak için bir şey yapmışlar ama hani çok da fazla öyle hareket kabiliyeti, hareket serbestliği var mı derseniz hayır, yok. İşte bir level'ları var. Biraz yukarı çıkıyorsun, aşağı iniyorsun, sağa gidiyorsun, sola gidiyorsun. Öyle bir aksiyon oyunuymuş gibi hızlı hareket edemiyorsun. Yani serbest bırakmıyor seni asla. Hep belli yollar üzerinde yukarı aşağı sağa sola gidebiliyorsun bu şeyi kullandığı zaman. Ayakkabısını. Bu da yine klasik.
Peter?
Söyle.
Peter, are you injured? Say something.
Yaralandın mı? Bir şey söyle. Bir şeyim yok diyeyim Gamora'ya.
Don't worry about me, Gamora. I can handle myself.
Okay, just checking.
Kendime sahip çıkabilirim, merak etme.
Sometimes you require adult supervision.
Bazen böyle birinin seninle ilgilenmesine ihtiyaç duyuyorsun dedi. Şimdi burada yapacağımız iş ne? Herifleri içeriye sokmak.
Oh, no.
What happened?
Arkadaşları içeri sokmak.
Did you find the Nova Corps?
Ne oldu? Nova Corp'u bulduk mu?
Yeah, they're all dead.
Şimdi ne oldu derseniz bu Nova Corp'tan bir çağrı geliyor.
Hang on.
Bu Talos muydu?
I'll find you guys a way through.
Tahalos muydu? Ne haltsa onun bir yere gittiğini, işte bir yere saldırdığıyla alakalı ve yardım istiyorlar. Biz de onun peşinden geliyoruz. Çakılıyoruz yere ve burada kendimizi buluyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi şu o anda yanımızda olmayan kişilerle telsiz üzerinden konuşabiliyoruz.
Hey, Rocket.
Rocket'e soralım bakalım.
Yeah? So, Is that fancy gun of yours ready yet?
Silah ne durumda?
You can't rush perfection or nanomolecular weaponry, so no.
Olmamış diyor. Bunları böyle konuşabiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Aslında şurada yapacak bir sürü şey var, iş var. İşte Nova Corps'un bir takım şeyleri var. Adamlar ölmüş burada. Hepsine bakabiliyorsunuz tabii ki. Temelinde bir adventure oyunu olduğunu tabii ki unutmuyoruz bunun. Böyle adventure öğelerini zaman zaman bir takım yerlere serpiştirmişler.
Looks like some kind of, fungus?
Mantar.
Maybe?
Yanda hemen zaten bizim şey çıktı gördüğün gibi. Hemen basalım bakalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Ha, gidiyormuşuz ya, pardon, bak şimdi. Kendi kendimi yalanladım. Bir aksiyon oyundaki kadar olmasa da yine de hareket serbestliğimiz biraz daha varmış. Ben karıştırmışım demek ki. Kon bakalım aşağıya. Şuraya bir gel bakalım. Şimdi kapıyı açacağız ya. Bu kapıyı nasıl açmamız gerekiyor? Buraya da bak sanki bir gemi şey etmiş. Taratı var.
Ooh.
Taratıyla açabiliriz belki gemiyi.
Now, that could do some damage.
You there?
Orada mısın? Buradayım.
What's up?
Ne var?
What's going on over there, man?
Neler oluyor orada?
I found a crashed Nova Corps ship. Right smack through the wall.
Nova Corp gemisi bulduk.
Ew, ouch.
Yeah.
Bununla aslında o büyük kapıyı da açabiliriz.
I think its guns can blast the door open, but I can't get into the cockpit.
Öyle diyor.
Check the side.
Parçalayıp açabiliriz. Kokpite giremiyoruz.
Should be an access override panel. I might have stripped one of these ships for parts before.
Panelde override olabilir.
Found the panel, but I can't get it open.
Aç bakalım. Açamıyorum.
Yeah, you're gonna need an override chip to access it.
Override chip'e ihtiyacımız varmış.
High-ranking officers usually carry them.
High ranking officer'lar bunu taşırmış.
Maybe I can figure out who was in charge. Well, I've got the time scanner.
Time scanner'ımızı çıkaralım. Bakalım ne işe yarayacak. Şimdi buna böyle basınca bir takım time scanner'dan burada olan biten şeyler çıkıyor ortaya. Bunlar böyle koştular. Tabii şeyi döndüremiyoruz. Kamerayı döndüremiyoruz gördüğünüz üzere. Kamera dönmüyor. Çok rahat değil yani. Herkes ölmüş. Bu da buraya düşmüş ölünce.
Nope. Just a regular Corpsman.
Yok. Zaten 3-5 tane adam var burada. Bakalım hangisiymiş.
Bu muymuş?
Well, these guys weren't in charge.
Onlar da değilmiş. Heh, bir şeyler bulduk. Gel diyor. Sen şuraya, sen şuraya.
Here we go. You look like an authority figure.
Adam bayağı yetkili bir abiye benziyor. Oha, bir şey geldi. Eşek abi. Bizim eleman geldi. Thanos geldi. Bu hala <laughs> saldırın saldırın diyor. Hop.
Jeez.
Herifi aldı, yukarı attı. Tamam. Gördük böylelikle nereye gittiğini. Bir kat. Hatta bir kat daha. Ha, şimdi katlar arasında dolaşamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani böyle bir yarım kat aşağı ineyim ya da yüksekliğini ben ayarlayayım diye bir şey yok. Basınca level level gidiyor. Ama bir kere dikeyde hareket edince böyle yatayda istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Çok hızlı değil ama yine de gidiyor. Herhalde şu adam. Yok, şu mu? Böyle gidince sanki şey yapacakmış gibi, böyle gidince bir atraksiyona girecekmiş gibi geliyor ama hep o imleci şey yapmamız lazım.
Bingo! I need you. Got it.
Dolaştırmamız lazım oyun alanı içerisinde. Şimdi gördüğünüz gibi puzzle'lar öyle çok ahım şahım değil. Yani burayı zaten bir şekilde dolaştığınız vakit ona baktınız, buna baktınız. Etkileşime girecek şey de sayısı da o kadar çok fazla değil. Bak bastım, 2'ye anca indi. Böyle bir kopukluk var oyunda. Yani basıyorsun, önce bir çıkıyor, sonra orada bir hareket ediyor, sonra bana veriyor. Bakın mesela aşağı basıyorum. Adam iniyor. Ondan sonra yaklaşık bir 3 saniye sonra falan bana şeyi veriyor, kontrolü veriyor. Oyunun tamamı için de geçerli. Bu böyle bir animasyonlar arasında, hareketler arasında bir rahatsız edici bir kopukluk var. Yine indi. Böyle bir 2 saniye orada bekledi. Ondan sonra yine kumandayı bana verdi. Bu zaman zaman bazı sıkıntılara yol açıyor. Birazdan zaten göstereceğim. Open. Open demeye de gerek yoktu belki ama hadi demiş olalım. Ha, bunu açmam mı gerekiyormuş önce? Ha yok, gerekmiyormuş. O zaten öyle açılıyormuş.
Hey, you guys still out there?
Affirmative, Star.
Orada mısınız hala? Stand back. Çekilin geriye. Surprise da diyebilirim. Cover your ears de. Geriye çekin.
Good.
Tabii ki eşek şakası yapmak istemiyorum size.
Stand back from the door. Like, way, way back.
Yani kapıyı patlatacağız.
Understood. Backing away.
Oh, I don't like the sound of that.
Aman diyeyim, arkasında Gamora falan kalır. Hiç hoş olmaz.
Booyah!
Grafik kalitesi olarak da bildiğimiz Telltale oyunlarından çok büyük bir fark yok. Yine cel shaded, hafif çizgi roman benzeri güzel bir karakteri var.
This is a Kree temple. They are a technologically advanced species, strong of body, powerful of Military.
Onu devam ettiriyorlar aslında.
What is Thanos even doing here? What does he want with this place?
Thanos ne yapıyor burada?
Guess we'll find out.
Ne istiyor buradan? Bunu bulacağız.
I know one thing for certain. I gotta get this thing working or we're all dead.
Hadi artık şu eşek gibi silahı çalıştırmaya biz...
I'm almost done tinkering. Promise.
Okay, hang on.
Hala mı çalışmıyor?
It still isn't working?
It ain't breakfast, Pete. You can't just whip a pirate into a weapon in 10 minutes.
Konuşmalar da aslında filmden gördüğümüz gibi böyle hafif alaycı, hafif birbirine devamlı
Trust me, it'll work.
Hey, I think this can take us down.
laf sokar kıvamda. O konuda başarılı olmuşlar.
If the controls aren't too damaged.
Yani konuşmalar böyle zevkli dinlemesi, seçmesi de, konuşması da.
Eh, no big deal, Yams. I can undamage him.
Ama oyunda çok fazla bir şey olmuyor. Yani sizin oyunun gidişatında çok fazla bir şeyiniz olmuyor.
I am Groot.
Yani böyle bir şeyleri değiştireyim.
And Groot says he's worried we bit off more than we can chew.
Sanki oyun bir şekilde zaten akıyor. Sen de gerekli yerlerde birkaç tane tuşa dokunuyorsun gibi.
Ah, why don't you relax, you big wooden baby? We're just going deeper into the old creepy temple. To stop a literal murderizing machine.
Biraz ne yapalım?
Get it together, Groot.
Hadi
Grow some thicker bark or something.
I am Groot.
Groot says he'll try. There.
bozabiliyorsun, dalga geçebiliyorsun.
Good as new.
Ondan sonra istersen aynı fikirde olabiliyorsun.
The time has come. Either Thanos falls, or we do.
Bunları hatırlıyorlar. Hatırlıyorlar da ne oluyor derseniz, yani öyle de çok da bir şey olduğunu da görmedim açıkçası.
On my planet, before a great battle, our fearless leader would rally the troops with his words.
Yani hatırlıyor da sonra senin işine taş mı koyuyor? Pek öyle bir durum yok. Sonradan yaptığın seçimleri başka insanlar ne yapmışlar onu görüyorsun. Hadi bakın bir gaz verelim. Hadi bakalım.
Guys, I'm only gonna say this once today. Let's go be heroes.
Ben burada hani Quill falan neyse de Gamora'nın tipini hiç beğenmedim. Yani şu hani böyle kadınlar güzellik salonuna gider de hıyar koyarlar ya suratlarına, böyle gözlerinin üzerine. Bir garip yani hiç. Ne oldu? Acayip bir gaz müzikten sonra çok ağır ilerleyen bir asansördeyiz. Dıding diye bir ses geliyor arkadan. Bir şey açık unutmuşum arkadaşlar PC'de. Kusura bakmayın. Şimdi bakın ya şu Gamora'nın tipine bakın. Ya gerçekten gözler böyle şey değil mi? Güzellik salonuna gitmiş kadın modeli böyle. Hiç hoşuma gitmedi. Belki çizgi romanda böyledir, bilemiyorum. Yani bu fena değil yine. Bu da çok hayallerimizdeki ya da filmdeki değil. Ya film devam film diyorum ama dediğim gibi ben çizgi romanını okumadım. Saçma bir şey söylüyor da olabilirim şu anda. Slowest elevator ever.
Well, this is the slowest elevator in the universe.
You cannot possibly know that.
Anca indi aşağı asansör.
Evet.
Your suffering is ended.
Thanos'a geldik. Thanos da bir şeyin peşinde bu arada.
At last.
En sonunda. Ne ki bu?
It's mine.
Şimdi dediğim gibi ben önceki oyunları oynamadım. Borderlands'te durum nedir bilmiyorum ama bu oyunda biraz aksiyon eklenmeye çalışılmış.
Yes.
Al bakalım, lafımızı giydirelim.
Hey, you!
Hey Jackass.
Jackass!
Hödük, bak bakayım buraya.
Childish insults. I would expect as much from you.
Çocukça işler bunlar diye. Ergenlik yapma. Daha fazlasını beklerdim size.
Now that I have this, I shall roll through the galaxy like a great wave, crushing the bones of every inhabitant and the civilizations of every planet I pass.
Bu zaten bunların hepsinin derdi aynı abi. Galaksiye hükmedeyim, galaksiye hükmedeyim. Ne yapacaksın abicim? Bir de herkesi öldüreyim.
Oh, let me guess. It's an ancient superweapon.
Herkesi öldürünce ne yapacaksın? Bomboş galakside. Güzel kardeşim benim.
Or something.
The Eternity Forge.
Called it!
Bunlar çok böyle klişe evil'lar.
Daughter, you have aligned yourself with such pathetic creatures.
I was never your daughter.
Yok, beğenmedim Gamora'yı.
Then you will die an adversary.
Hadi bakayım, öldürebilirsen öldür canım. Not gonna happen. Shut the hell up. Shut the hell up.
Oh, shut your damn mouth.
Hadi sus artık.
We're done chit-chatting.
Thanos bunu hatırlayacakmış.
One by one, you will beg for death.
Hatırlayacaksın da ne olacak? İşte önemli olan o zaten. Hatırla da. Hatırlayınca bir işe yarayacak mı? Şimdi biraz önce dediğim o animasyonlarda, hareketlerde tutukluk hissiyatını en çok ben burada aldım.
Give me a few more seconds! Don't have any more!
Böyle basıyorsun, adam böyle bir yere anca gidiyor.
My turn.
Bir de böyle bir şey koymuşlar tabii, silah var diye bari silah kullandırtalım biraz.
This is for my wife and daughter!
Hop anca.
You always were the ungrateful one.
You're right. Thanks for training me to kill. I'll put it to good use.
Hadi bakalım. Böyle konuşulmaz savaşın ortasında. Onu çekeceğiz. Oradan o gidecek. Ona hop. Kaç. O ona bakacak. Oradan bir ok çıkacak. Yani bu böyle bir akışkan bir dövüş olmamış. Adamlar motorlarını zorlamışlar ama yani alışmadık popoda dondurmaz derler ya.
Hey, look! I'm a distraction!
Biraz ona benzemiş yani. Bir aksiyon var ama şu anda böyle bir aksiyon yapıyormuşum gibi hissiyatım yok çok.
Bana da zaman veriyor basabileyim diye. Böyle her şey yavaşlıyor falan arada. Bak adam böyle elini kaldırıyor, sana bir ok çıkıyor, sen...
Rocket! I know!
Olmamış.
I know!
Aksiyonlar uymamış.
You took everything from me.
I removed your weakness. I gave you purpose.
Böyle sanki acemi bir kurgucu varmış da sahne arasında geçerken çok becerememiş gibi bir olayda.
Thanos!
Bir de Thanos da çok bu kadar da yani pasif bir adam değil ya. Ne oluyor abi, yumrukla Thanos mu gider ya? Ya buna zaten basmamak mümkün değil. Basasın diye adamlar her şeyi yapmışlar yani. Bir zorluk da yok olayda.
Guys, it's done! It's ready! Then use it!
No weapon can kill me!
Bence de. Normalde bu Thanos burada alır abi bunları böyle hop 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 ikiye böler koyar. Tabii bu olayın evreniyle alakalı bir şey. Ben şimdi buradan ötesine size göstermek istemiyorum. Spoiler vermemek için. Ama şunu söyleyeyim. Gördünüz böyle aksiyonda bir öyle bir tutukluk var. Guardians of the Galaxy demişler. İşte aksiyon var bol bol. Biz de oyuna aksiyon koymaya çalışalım demişler. Dediğim gibi belki Borderlands'te de vardı bilmiyorum ama burada böyle çok olmamış, oturmamış yani. Böyle tam akışkan bir aksiyon içerisinde gaza gelip oynayamıyorsun. Hep böyle bir duraksamalar, devamlı işte sağa kaç, sola kaç, ona vur derken o aksiyon, o beklenen şeyi vermiyor. Şimdi neden bunun üzerine çok konuştum? Çünkü oyunda zaten çok fazla bir şey yok. İşte bu sahne var. Buradan çıkıyorsun, böyle çok uzun konuşmalı bir sahne var. Ondan sonra o sahneden sonra bir başka sahne daha var ve ondan sonra oyun bitiyor. Yani bu bölüm bitiyor. Yani yaklaşık bir 70 dakika, 60 dakika ile 80 dakika arasında episode 1'i bitiriyorsunuz. O yüzden işte bu bölümün üzerine, bu aksiyon üzerine bu kadar konuştum. Çünkü bu aksiyondan sonra zaten oyun bitmiş sayılıyor. Gerisinde çok fazla bir şey yok. Birkaç tane konuşma yapıyorsun, birkaç tane seçim yapıyorsun. Çok uzunca bir geyikli böyle geyik yaptığın bir bölüm var. Ardından da zaten bitiyor. Yani 40 lira mı, 30 lira mı, 40 lira mı ne bu oyun Steam'de satılıyor.
60 dakika, çünkü hızlı oynarsan 60 dakikada rahatlıkla bitirirsin. Etrafta da öyle çok dolanayım da daha fazla bir şey bulayım, oyun süresini uzatayım diye de bir şey pek göremedim ben. 60 dakikalık bir oyun için 40 lira 50 lira, tam hatırlayamadım şimdi ama yüksek bir meblağ olduğunu biliyorum. Vermeye değer mi? Bilemiyorum. Siz buna karar vereceksiniz ama ben değmeyeceğine karar verdim. Her ne kadar Guardians of the Galaxy'yi çok sevmiş olsam da birinci ve ikinci filme de bu oyun bende episodların devamını aldırma isteği uyandırmadı. Bir de yani Telltale'ın evet bir şeyler yapmaya çalışıyor gördüğüm kadarıyla ama çok fazla daha en başta, işin en başında kendine koyduğu kalıpların dışına çıkmakta zorlanıyor. Bu tarzda daha nereye kadar bunu götürecek? Açıkçası onu da bilemiyorum. İşte bir şey yapıyorsun, o seni hatırlıyor diyor. Hatırlıyor ama bir şey değiştiriyor mu bu? Önemli olan o. Artık böyle daha birbirine girmiş, iç içe girmiş, işte Heavy Rain'deki gibi mesela 1000 tane sonu olan, 1000 tane farklı farklı yolu olan bir takım gidişatlar olsa o zaman evet dersin, işte bir kere daha oynayayım, farklı bir şey seçeyim, ne olacak? Çok bir şey de değişmiyor. Yani ben açıkçası bu parayı bu oyuna şu anda vermem. Belki bütün hepsi çıktıktan sonra hem zaten arka arkaya oynarsın. Sonuçta aldım bunu, oynadım. Bir saat içerisinde oyun bitti. Ondan sonra bekleyeceksin. Ondan sonra ikinci bölüm çıksın. İkinci oynayacaksın. Bir saatte. Üçüncü, dördüncü çekilecek dert değil. Hepsi birlikte çıksın bari. Belki o sırada fiyatı biraz ucuzlar ve bir oturuşta artık 5 saatte mi bitiyor, 6 saatte mi bitiyor, ne oluyorsa bir oturuşta oturulur, bitirilir diyorum. Karakterleri, tiplerini çok sevmedim. Konuşmalar güzel olmuş. Çok aşırı ama olmuş. Artık yani neredeyse bir film seyrediyorsun da oturmuşsun film seyrediyorsun. Yani oyun oynama kısmı biraz gerilerde kalmış. Bunun için konuşuyorum. Diğer oyunlarda da belki öyleydi. Walking Dead'de öyle değildi ama. Walking Dead çok etkileyici bir oyundu. Burada ben o etkileyiciliği çok bulamadım arkadaşlar. Yine de Guardians of the Galaxy ve Telltale serisini seven insanlar oturup bir bakabilirler diye düşünüyorum. Tek kişilik inceleme de böyle oluyormuş. Yanımda Onur olsaydı biraz da o konuşsaydı iyi olurdu ama yok, ne yapalım. Dediğim gibi bu hafta bana kaldınız. Gelecek hafta Onur'u da vereceğim yanınıza. Şu anda o holdinginde jöle kıvamında geziniyor. Görüşmek üzere. Hop.